Ve gün ortasına ilginç bir hikayeyle devam edelim. Japon YujiUmeji bundan on yıl önce Türkiye'ye geldi. Türk mutfağını yavaş yavaş tanımaya başlayan Yuji, kelle söğüşün de tadına baktı. Zaten ne olduysa da ondan sonra oldu. Söğüşe bayılan Yuji, Kadıköy'de bir ustadan bu işin püf noktalarını öğrendi. Şimdi de hayatına kelle söğüş satarak devam ediyor.
Japonya'dan geldi, Kadıköy'de kelle söğüşçü oldu.
Yuji.
Günaydın, merhaba.
Merhaba. Japonsunuz.
Evet.
Neresinden?
Um, Hokkaido.
Hokkaido.
Kuzey, evet, Kuzey Japonya'da.
Bu söğüş işi nereden çıktı?
Vallahi ben de bilmiyorum ya.
Uzatma, tanışalım, Arif ben.
Ben de Mehmet, Zeytinburnu çocuğuyum. Kazlıçeşme'de deri atölyesinde çalışıyorum.
<laughs> Yoksa Zeytinburnu çocuğum diye diyorum yani.
Onu görenler önce bir şaşırıyor.
<laughs> Şaşıyorlar tabii ki.
Neden?
Ya ne işin var sen Japonya'ya <laughs> kelle, kelle suyu, ya kelleci oldun falan. Yani biraz garip bir şey.
Kelle, <laughs> kelleci oldun.
Kelleci oldum.
Japonya'dan geldiniz, İstanbul'da kelleci mi oldunuz?
Aynen öyle.
Mutlu musunuz?
Hiç pişman değilim.
Bir daha olsa yapar mısınız?
Yüzde yüz.
Sonra da söğüşten tatmadan gitmiyor.
İlk defa yemedim, ikinci defa yemedim, tadı baktım. Üçüncü defa şey bayıldım.
Bir de sevmediniz, iki de sevmediniz, üç de sevdiniz.
Aynen öyle.
Sonra ne oldu?
Bırakamıyorum.
Japon YujiUmeji on yıl önce Türkiye'ye geldi.
Aslında malzemeler basit, hepimizin bildiği türden. İşte maydanoz, işte soğan, işte etimiz. Ama öyle bir enerji var ki ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Yuji Japonya'dan geldi, İstanbul'da kelle söğüşün tadına baktı ve ondan sonra hayatı tamamen değişti.
Kadıköy'de bir esnafın yanında altı ay eğitim alan Yuji ardından da tezgahın başına geçti, kelle söğüş satmaya başladı.
Sürekli geliyor musunuz?
Geliyoruz, sık sık uğruyoruz ya. Kelle söğüşü beğeniyoruz zaten.
Hiçbir Japon'dan kelle söğüş yemiş miydi?
Japon'dan yememiştik. Bu biraz değişik oldu, evet. İlk defa bizim için de tecrübe.
O zaman şaşırdık biraz geldiğimizde de. Gayet iyi ama ya.
Söğüşümüz hazırlandı. Muhteşem bir kokusu var. Tadı da muhteşem. Şu anda ekmekle buluşuyor. İşte Yuji'nin sihirli parmaklarıyla ve müşterileri de ondan son derece memnun.
<laughs> Bu sadece bir et değil, bir kırmızı et değil. Bu bir tadı var, bir sohbet var, bir kültür var, bir hikayesi var.
Peki akrabalarınız dese kelle söğüşü bırak Japonya'ya gel.
İmkansız bir şey.